Bacak kangreninden her ay en az 500 bacak kesiliyor Türkiye'de. Her ay. Bu kangren tedavisini yapmak için aferez, plazmaferez ve kaskat dediğimiz teknolojiyle hastalarımızı acil diyalize alıyoruz. Diyalize aldığımız esnada bacakta kangren yüzünden oluşan ölü kas, ölü deri, ölü kemik dokularından salgılanan ve bacağı taş gibi simsiyah ödemi yapan molekülleri vücuttan hızlıca temizliyoruz. Daha sonra atar damarın içine bir ince spagetti makarna hortum gibi bir kateter sallayıp oradan Actilyse Tissue Plasminogen Activator dediğimiz her türlü pıhtıyı öldüresiye eriten bir ilaç veriyoruz. Takibinde girişimsel işlemlerle damarların tıkalı kısımlarına balon, stent, gerekirse de ameliyat yapıyoruz bir gün sonra, iki gün sonra ve tüm bu kombinasyonlarla aldığımız cevap yeterli gelmezse venöz arteriyalizasyon dediğimiz dünyada bile yeni uygulanmaya başlayan, kliniğimizde de uygulanan bir tedaviyle kasıkta atar damarın açık olduğu noktadan ta ayak bileğine bypass işlemi yapıyoruz. Bu uygulama 6-7 saat süren zor bir ameliyat ama sonuçları çok iyi. Birçok bacağı kurtardık. Zor durumda kalana kadar beklemeyin, vakitlice başvurun.